Vallahi hiç memnun değiliz. Hocam yani gidişattan hiç memnun değilim ben. Vallahi millet ekmeğe dürbünle bakar hale geldik yani. İnan. Vallahi ben ekonomist değilim yani. Bir üniversite mezunu da değilim. Bu kadar bilgim yok ama bu kadar da olmaz yani. Memlekette resmen fakir ölsün diyorlar. Başka bir şey demiyorlar yani. Çok zorluyor.
Yani şimdi e, şöyle bir şey var. Ekonomi bence yani kötüye gidiyor gibi gözüküyor ama Türkiye'deki üretim artıyor. Bence ona da bakmak lazım. Yani her şey tamam, alım gücü düşüyor. E, bizim milletimizin de al- alım gücü düşüyor. Ben e, bunu sadece bu iktidara bağlamıyorum aslında. Benim, benim gözümde ben sadece bu iktidara bağlı değil. Şimdi e, gelişen ülkelerde mesela Almanya'sı olsun. Mesela Almanya dünyada en çok ihracat yapan, yurt dışına ihracat yapan ülkelerden bir tanesi. Onlar da çok fazla borca girdi zamanında. İşte onlar da zamanında yükselmek için belli bedeller ödedi. Biz de bence şu an onun- o bedellerden ödüyoruz. Yani şu an durumumuzun iyi olduğunu düşünmüyorum. Ben de şu an durumum da çok iyi değil. Ama e, işte büyümek için bazı şeylerin e, yapılması lazım bence. İnşallah böyle olmaz yani. Politika değişir, daha iyi bir şekilde büyürüz ve daha iyi şey oluruz yani. Tabii altın, döviz. Yani adam senden bir şey alamadığı zaman yani sana ya şöyle de bir şey var. Hani ekonomistler de açıklıyor. Mesela dolar on sekiz liraya çıktı ama niye çıktı kimse bilmiyor yani. Yani Türkiye Merkez Bankası'ndaki dolar miktarını çekildi mesela. Kim çekti parayı? Yatırımcılar çekti. Güvensizlikten mi çekti? Yani Türkiye'den daha büyük güven nerede bulabilir mesela yatırımcı? Ben öyle düşünüyorum yani. Bence yatırımcıların çekmesi, parayı çekmesi siyasi politikalardan dolayı. Yani gelişen ülkelerde bunlar normal ama inşallah düzelir yani.
Vallahi ben ilkokul mezunuyum. Yıllardan beri Ankara'dayım. Sokaklardayım. Çay satıyorum. Şimdi Cumhurbaşkanımız dünya lideri. Hemfikiriz. Ne gerekiyorsa yapıyor. Allah bin kere razı olsun. Şimdi Cumhurbaşkanımız çıkıyor, iş adamlarına kızıyor.
Enflasyonu düşürün, yağı düşürün, salçayı düşürün, ıvırı zıvırı düşürün. Ben de Cumhurbaşkanıma buradan sokakta diyorum ki ya sen doğalgazı düşür, elektriği düşür. Yani ıvırı zıvırı düşür, onlar zaten düşer. Ya sen bir öncülük yap, ön, önden bir git. Arkadan gelen olur. Gelen olmayanı zaten devlet gereken neyse cezasını yazar. Ama doğalgaza iki kat zam geldi, elektriğe iki kat zam geldi. Şimdi ben iş adamı olayım. Ben yapmam, indirmem. Niye? Adam yapmıyor ki. Önce sen bir yapacaksın. Karşı taraf sana bakıp yapacak. Ama sen yapmıyorsan e, yumurta almaya gidiyorsun kırk milyon. Ufacık bir salça alıyorsun on üç milyon, on iki milyon. Ya evdeki insana derdini anlatana kadar ya evdeki insandan boşanıyorsun, ya evdeki insanı camdan atıyorsun, ya evdeki insan seni camdan atıyor. Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Gel ki biz kimiz? Bir halkız da. Yıllardan beri ben caddelerde çay satıyorum. İlk defa millet de diyor ki bende para yok. Kocaman otuz yaşındaki adam diyor ki param yok diyor. otuz yaşındaki adam çay içecek param yok diyor. Simit olmuş üç milyon. Diyorlar beş milyon olacak. Abi savaşa girsek demek ki bu kadar şey yapmayız ya. Bu kadar zam olmaz ya. Benim aklımın almadığı noktalar bunlar ya. Dolar on sekiz milyondan on üç milyona düşüyor. Doğalgaza iki katı zam geliyor. O zaman düşürme abi za. Doları düşürme abi. Euroyu düşürme. Altını düşürme. Sayın Cumhurbaşkanı millet ev, evlenemiyor. Evlenemiyorlar. Yani bu millete gerçekten yazık. Bu millete yazık. Bu millet ne diyor? Dik dur, eğilme, bu millet seninle. Bu, bu lafı hiçbir ülkede dünya tarihinde söylenmemiş bir laf. Dik dur, eğilme, bu millet seninle. Ne mutlu sana. Bu geminin içinde beraberiz. Bu gemi batarsa hepimiz batarız. Yani bunlar gelip geçici, koltuk gelip geçici. Kime kaldı? Kimseye kalmadı.
Esnafız. Esnaf sürünüyor işte. Aç geziyoruz. Şimdi ne kadar çok araba var, bilmem vesayet var. Dünya kadar her şey arttı. Ne olacak bu memleketin hali bilmiyorum vallahi. Ekonomici değiliz ki düzeltelim.
Reis-i Cumhur ekonomiciymiş. Düzelteceğim diyor. Hala düzeltecek. Allah razı olsun. İşçiye zam veriyor. Bilmem zam, bilmem memur, emekliye zam veremiyor. Öyle kalıyor. Bu memleketin hali ne olacak bilmiyorum.
Vallahi ben emekli öğretmenim. Maaşım bile yetersiz. Hiç maaşlarımıza zam olmuyor. Bütün insanlar aç ve sefil. Ee, tekrar yani gerçekten zamların indirilmesini düşünüyorum. Maaşlarımıza zamların yapılması gerekir. Ben emekli maaşım da yetersiz. Ee, Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Artık bizlere güzel bir zam yapsın diyorum. Maaşlarımız yetersiz. İnsanlar aç ve sefil.
Hani döviz de e, artıyorsa döviz düşünce onların da düşmesi gerekiyor. Ondan sonra bu altının yükselmesini hele hiç anlamıyorum ben. Niçin yükseliyor? Hani döviz, dolar, e, euro falan Amerika ile alakalı da altın Türkiye'de çıkmıyor mu? Onu da çok merak ediyorum. O yüzden neden düşmediğini e, hiç kimsenin de bir açıklamasında duymadım. Neden düşmüyor, neden etmiyor falan. Bu marketlerin fahiş fiyatları zaten aldı başını gidiyor. Her şey inanılmaz çok pahalı. Yani asgari ücretle geçinen insanlara e, e, hayret ediyorum. E, Biz iki kişi çalışıyoruz eşimle beraber ama zor geçiniyoruz. İki tane kızımız var. O yüzden e, sabır diliyorum ben böyle çok düşük fiyatta e, yaşamaya çalışan insanlara.